Herkese merhaba arkadaşlar.
Önce bir kahvaltı yapacağım. Fırında birkaç güzel yiyeceğim var. Onları çıkarıyorum şimdi. Fazla sıcak olduğu için biraz zor çıkarıyorum.
Hmm, size de göstermek istiyorum.
Göstereyim hemen. O da şöyle.
Böyle.
Bence çok güzel gözüküyor.
Bunu yedikten sonra hemen bir saçımı makyajımı yapacağım. Dünden ördüm saçlarımı. Hmm, onu açacağım. Daha sonra makyaj yapacağım. Laboratuvar dersim var bugün. Belki çekim yaparım hocadan izin alıp. Ee, daha sonra da önlüğümü vesaire alıp hemen çıkacağım. Saat bir buçukta dersim var. Şu an saat on iki buçuk. Ben bunu yiyip size hemen dönüyorum. Şimdi çok hızlı dişlerimi fırçalayacağım, makyajımı yapacağım, saçımı yapacağım ve çıkacağız. Hemen bunu da böyle bu şekilde. Benim gibi hafif bir şey olmasını istemiştim. Bu kadar yeterli. Şimdi saçlarıma geçeceğim. Önce açacağım. Bakalım istediğimiz gibi mi olmuş? Hmm, çok güzel kokuyor. Saçımın değişik bir yapısı var. Ne tam düz ne tam dalgalı. Böyle. Bir kere sallayacağım. Evet. Bence okey. Yani benim Dyson'ım yok arkadaşlar. Bence Dyson'dan daha güzel oldu değil mi? Yani önlerine bir şey yapsam mı diye düşünüyorum ama böyle tutturmak gibi. Bilemedim. Şimdilik böyle kalsın. Zaten laboratuvar dersinde mecbur saçımı toplayacağım bu şekilde. Kask takacağım için motorla gidiyorum okula. Ee, kask takacağım için de saçımı şu anda bağlayamam. Bu kadar. Şimdi son birkaç işim kaldı. Ee, kitaplarımı, defterlerimi hazırlayacağım. Sonra da okula. Daha yirmi dakika var ım, çıkmama. Erken hazırlandım. Şimdi bir kahve içeceğim. Normalde hazırlayıp götürecektim. Ama yirmi dakika varmış. Evde içerim dedim. O yüzden termosa yapmayacağım. Şöyle bir bardağı yaparım.
Hangi kahveyi yapsam diye düşünüyorum. Şunu yapalım. Çok çeşitli de kahvelerim. Bu arada şurada ayıcığım Bobo var. Onu size tanıştıracağım. Hediye geldi. Yeterli. Suyun kaynamasını bekleyeceğim. O sırada da Bobo'yu göstereyim. Evet, bu Bobo. Ee, bu arada bahsetmemiştim ama e, normalde evde biliyorsunuz kedim vardı. Kedim bana saldırdı. Yani kolumda biraz hasar verdi koluma, sağ koluma özellikle. Ee, bunun ikinci yapışıydı. O yüzden onu göndermek zorunda kaldım ama sokağa atmadım. Yani bir arkadaşıma verdim. O bakıyor. İyi, keyfi yerindeymiş. Ee, gerçekten onu tabii gönderirken çok üzüldüm. Çünkü her ne kadar bana zarar verse de onu çok seviyordum. Ee, ama yapacak bir şey yok. O yüzden onun yerine kuş, hamster ya da balık falan almayı düşündüm aslında. Daha sonra birazcık kendi kendime takılayım dedim. Hiçbir hayvan almayayım. Çünkü hayvanları çok seviyorum ama küçükken evde bakamadığım için sürekli şu anki evime hayvan almaya çalışıyorum. Sonra biri bana Bobo'yu hediye etti. Dedi ki ben de birazcık hayvan almadan Bobo ile ilgilenebilirim. Tabii Bobo çok büyük. Yani Bobo <laughs> göstereceğim. Bobo çok tatlı. Ona böyle bazen yatıyorum, takılıyoruz onunla. Biraz gözleri korkunç geliyor bana ama olsun. O şekilde yani. Artık kedim yok. Çok güzel e, videolarım vardı. <laughs> YouTube'da da biliyorsunuz. Belki o benden nefret etti bu yüzden. Hiçbir fikrim yok. Ama bu şekilde. Suyum kaynadı bu arada. Çok azıcık dibine su koyuyorum bu arada. Daha sonra hemen göstereceğim. Yani şu kadar. Tabii bu acı olur. Bu şekilde böyle içmiyorum. Ee, soğuk kahve yapacağım. Bunu bir karıştırayım o yüzden. Kameram yamuk duruyor. Şöyle yapalım.
Daha sonra buz çıkaracağım biraz. Çok zor çıkıyor. Yeterli bence. Normalde direkt eklemiyorum. Sütü köpürtüyorum. Ama şu an zaten çok vaktim olmadığı için, bu arada buzdolabım burada olduğu için o tarafa gidiyorum sürekli. Ama çok vaktim olmadığı için direkt koydum. Karıştırayım. Hmm, güzel. Evet. Şöyle oturacağım. E, bu ne diye bakıyorsunuz büyük ihtimal. O çarşaf balkondaki yere sürtünmesini istemediğim için bu şekilde yaptım. Bu arada balkonlarım çok yakın diğer komşularımla, hemen gösterebilirim. Bakın şurası başkasının balkonu. Ve çok yakın, yani direkt geçiş var aslında. Birazcık kapatayım. Şöyle yapalım. Evet. Kedimin olayını anlatayım. Ee, yaklaşık bir, bir ay önce yatıyordum ve hiçbir şey yoktu. Ee, kedim böyle yere kustu. Ben de onu temizledim ıslak mendille. O an ders seçimi yapıyordum. Okulun ders seçimi zamanı. Sabah saat on falandı. Sonra ben onu sildim. Yani ıslak mendille yap, olduğu yeri aldım ve çöpe atıp elimi yıkamadım. Ee, kızgınlık döneminde bu arada kedim ve hani zaten böyle bazen durduk yere atlıyor, böyle tırnaklarıyla tutunuyor falan. Beni korkutuyordu. Gerçekten bayağı korkutuyordu. Ee, daha sonra hırçınla, zaten biraz hırçındı yani ve hırçınlaşmaya devam etti. Sonra o gün e, yatıyordum, yataktaydım ve odamın kapısı kapalıydı. Bir anda e, soluk alışverişleri çok yükseldi ve koluma yapıştı. Bu koluma. Ve çıkaramadım. Yani e, yapışıyor ve ben onu atıyorum zorla ve tekrar yapışıyor. Ben atıyorum, tekrar yapışıyor. O kadar korkunçtu ki evin içinde e, hani ben odadan kendimi zar zor attım. Hatta düştüm e, kaçacağım diye ve tekrar sırtıma yapıştı. Cidden çok korkunçtu. Yani e, hani normal bir kedi bir kere yapışır, sinirlenir bir şeye, bir kere tutunur. Defalarca beş altı kere aynı koluma yapıştı ve tırnakları geç, tırnaklarını geçirerek ve ısırarak yaptı bunu. O kadar korkunçtu ki. Tek başımayım. E, o çığlığıma ben birilerinin geleceğini düşünmüştüm aslında ama hiç gelen bile olmadı. Yani balkonlar dediğim gibi çok yakın ama bilmiyorum. Ee, çok kötüydüm. Banyoya kendimi zor attım. Bir artı bir zaten benim evim.
Ee, daha sonra banyoya kendimi zar zor attım ve kapıyı kapattım. Işığı açamadım. Işık dışarıda, banyonun dışında yani. Elimi uzatamadım. Çünkü e, köpek gibi böyle hırıltılı bir ses çıkarıyor ve beni gerçekten çok korkuttu. Daha sonra ben e, sonra e, onu böyle çekeceğin sapıyla korkutarak ışığı açtım. Gördüğümde gerçekten şok geçirdim. Yer olduğu gibi damla damla kandı. Kolumun buradan itibaren burası çok kötü bir şekilde yaralı. Biraz daha iyileşmesini bekliyorum. Ee, bunu da ayrıca gösteririm belki daha sonra. Şu an değil ama. Psikolojik olarak beni gerçekten çok etkiledi. Akşam yattığımda sanki o bir anda gelip koluma tekrar yapışacak gibi hissediyordum. Ve e, bu gerçekten çok korkutucu bir durum. Yani hayvanları çok seviyorum. E, kedimi çok seviyorum öncelikle yani. Onun hatta videolarını biliyorsunuz. Gerçekten onu çok seviyorum. E, ama bilmiyorum. <laughs> İçine bir şey mi kaçtı artık? Hiçbir fikrim yok. Kısır değildi. Hatta e, ona gidip kısırlaştırmayı düşünüyordum son zamanlarda. Ama ikinci kere yaptı bunu ve daha fazla dayanamadım. Hani kendime sürekli zarar veriyordu bana. Kendime de bu kötülüğü yapamadım. E, gerçekten kolumda çok iz var. E, şuramdan itibaren. Hatta şuralarda bakın ufak ufak gözüküyor. Bunlar küçük tabii geçenler. Ama hani şu leke şeklinde büyükleri var hani. O bayağı geçirdi ve ben dikiş atılamayacağını söyledi. Kuduz olma ihtimaline karşı. Ee, sargılı bir şekilde gezdim. Yaz, yazın oldu yani sıcakta ve ben e, sürekli uzun kollu giymek zorunda kaldım mikrop kapmaması için. İzleri daha yeni yeni kapandı. Bu şekilde. Ee, şu an hani bunu anlatırken bile olayı yaşıyor gibi hissediyorum. Gerçekten çok korkunç bir olaydı benim için. Sonra ben de onu bir arkadaşıma verdim ve götürmesini istedim. Çünkü gerçekten e, ben daha fazla bakamıyordum ona. Yani korkmaya başlamıştım. İkinci kez yaptığı için severken bile korkuyordum. Hani elime yapışır mı diye. Bir önceki yaptığında da e, ben eldivenle tara- tarıyordum onu. Biliyorsunuz tarak eldivenler oluyor. Onunla tarıyordum ve bir anda eldivenin olduğu elime bileğimden yapıştı. Bu eski olan zaten onun izleri. İlk yaptığın. E, ikinci yaptığın izleri çok daha derin. Bu yüzden göstermek aslında pek istemiyorum. Öyle. Ama benim için kötü bir süreçti. İz kaldı, e, hani tırnak izi geçmez diyorlar. Evet geçmedi. Krem kullanacağım. Daha gitmedim hani cildiye için. Yaralarım yeni kapandı. E, iyi bir hani dermatoloğa gözüküp Güzel bir krem kullanırsam geçebileceğine inanıyorum. Çünkü dikiş izleri bile geçiyor. Hani bazı kremler sayesinde. Ne gerekiyorsa yapacağım. Bu şekilde. Benim için kötü bir olaydı. Kötü bir anıydı yani. O yüzden şu an Bobo var, ayıcığım. Şizofren değilim. Sadece e, hayvanları çok seviyorum ve başka bir hayvan alana kadar birazcık kafamı toplayayım dedim. Bana zarar vermeyecek bir hayvan seçeyim dedim. E, bu kadar. Kahvemi içip çıkacağım. Tamamdır. Anahtarımı alayım. Şimdi hemen yetişeceğim okula. Böyle bir şekilde.
Burası da laboratuvar binasındaki laboratuvar sınıfları. Ya bu sadece bir tanesi. Bizim birkaç tane fazladan dersimiz var. Ben bugün olan dersi çekmek istedim şimdi. Böyle kısaca göstereyim.
Okuldan sonra biraz gidip bir kafede ders çalıştım bir iki saat. Orayı çekmeyi unutmuşum. Sonra eve geldim. Daha saat zaten erkendi. O yüzden hava güzel olduğu için normal bir yürüyüş yapmak istedim. Akşam yürüyüşü diyebiliriz. Tabii gündüzdü ama hani öğleden sonra olduğu için saat üç dört gibi. Hava çok güzeldi. Böyle evimin hemen altında bir park var. Orada biraz yürüdüm. Eve gelip birazcık da evde egzersiz yaptım. Sonra da biraz mutfağım dağınıktı. Pazar vardı, aldıklarım vardı. Onları yerleştirip bulaşık yıkadım birazcık. O şekilde, e, mutfağı toparladım. Hallettim.
Şimdi deneyeceğim. Umarım güzel olmuştur. Mm-mm. Bunu nasıl yiyorsunuz? Oradan alacağım bir de. Belki güzeldir diye. Mm-mm. Tiramisu'yla uzaktan yakından alakası yok. Çok kötü bir şey olmuş. Yemeyin. Tavsiye etmiyorum.
Günün yorgunluğunu atabilmek için de yatmadan önce bir bardak papatya çayı hazırladım kendime. Gerçekten bunu içmek biraz olsun rahatlatıyor.
Bilgisayarı kapatalım. Bugün çok yorucu bir gündü. O yüzden uyumamız lazım. Hmm.
Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.